Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Arkadaşlar bugün böyle tabanı lacivert yazma üzerinde model göstereceğim. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen bir like atarsa benim için çok önemli. Önerilen videolarda daha çok çıkması için. Şimdi arkadaşlar ben ipimi aldım. Şöyle. Hemen bir düğüm atıyorum. Şu şekilde. Şuradan bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içine geri batıyorum. Tekrar buraya üç tane pırpır yapıyorum. iki ve üç. üç tane pırpırı yaptım arkadaşlar. üç tane pırpırı yaptıktan sonrasında bir, iki ve üç. üç tane zürafa yaptım. üçüncü zürafadan geri döndüm. Şöyle döndüm. Tekrar şuradan pırpırıma battım. Şöyle ayarlayarak tekrar buradan şöyle üç tane yine buraya pırpır yapıyorum. Şu şekilde üç tane pırpırımı yaptım arkadaşlar. Buradan tekrar ipimi aşağıya doğru uzatıyorum. Şöyle. Tekrar buraya pırpır yapıyorum. Şu şekilde üç tane pırpırımı da yaptım arkadaşlar. Tekrar bunun arasından bir, iki, üç, dört, dört tane e, zürafa yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beşinciyi de yapıyorum. Şöyle beşinciyi yaptıktan sonrasında bir tane zürafa, bir tane zürafa atlıyorum. İkinci zürafaya geçiş yapıyorum. Şöyle köprümü oluşturuyorum. Tekrar buradan şöyle geri köprü oluşturuyorum. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar buraya batıyorum. Tepesine. İpimi tekrar aşağıya uzatıyorum. Şöyle. bir, iki, üç. üç tane düğüm oldu ve dördüncü düğümü yapıyoruz arkadaşlar. Böyle. Şimdi buradan hemen şu başa şöyle ayarlıyorum. Şu başa ipimi uzattım. Tekrar arka tarafını çeviriyorum. Araya hiçbir pırpır falan yapmadan aynı işlemi şöyle buraya da yapıyorum. Aynı sinek kanadını buraya da yapıyorum arkadaşlar. Bu ters tarafı yaparken zaten bir illaki bir bozuluyor.
Üçüncü düğümü yaptık. Tekrar dördüncü düğümü yapıyorum şimdi. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar arasında tekrar beş tane zürafa yaparak bu çıtırıklardan yapacağız. Ben arasında iki tane bırakıyorum. Yani bunun gibi iki tane yapılması lazım bu sinek kanadının arasında. Tekrar sinek kanadı yapıp ortasına gülünü yapacağız. Ben şimdi tamamlayayım arkadaşlar. Sonrasında tekrar görüşelim. Arkadaşlar ben yeşilini yaptım, tamamladım. Şimdi ipim şöyle ipimi alayım. Şuradan şöyle arkadaşlar e, ipimi ortaya sabitleyeceğim. Şu yeşilin ortasına ipimi sabitliyorum şöyle. Buraya pırpır yapıyorum. bir ve iki. İki tane pırpırımı yaptım buraya. <clears throat> İki tane pırpırı yaptıktan sonrasında arkadaşlar şuraya hemen batıyorum. Şöyle. Şuradan da şu pırpıra batıyorum. Şöyle ayarlıyorum. Ayarladım. Bu tarafa ipimin yönünü çeviriyorum. Şöyle iki kat olması için. Buradan buraya pırpır yapıyorum. Şuradan hemen şöyle ayarlıyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane pırpır yaptım. Altıncıyı yapıyorum. yedi. Şöyle elimizle kaydırıyoruz.
sekiz ve dokuz. dokuzu da hemen şöyle elimle ayarlıyorum ve şuradan düğümümü atarak tamamlıyorum. Tamamladıktan sonra arkadaşlar her bir pırpırın içine bir zürafa yapıyorum. Şuradan her bir pırpırın içine bir zürafa yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz tane pırpıra sekiz tane zürafa oluyor arkadaşlar. Çünkü bir tanesi arada gidiyor. Tekrar arka tarafını çeviriyorum hemen. Zürafanın birini hemen tekrar şöyle kenarda arttırmış oluyoruz. Bakın burada zürafamız. Arttırmış olduk. Tekrar her bir zürafanın içine tekrar zürafa yaparak sekiz tane zürafamız sabit kalacak. Şöyle. Zürafamızı da böyle tamamlamış olduk arkadaşlar. Ve tekrar buradan hemen kenardaki zürafanın içine batarak tekrar buradan şöyle pırpır yapıyorum. Pırpır yaptım. Şöyle tekli sinek kanadı yapıyorum.
Tekrar pırpır yapıyorum. Pırpırın içine tekli sinek kanadı yapıyorum. Her bir zürafanın içine bir tane yapıyorum arkadaşlar tekli sinek kanadından. Tekrar evet böyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bunu ben tamamlayayım. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben birini mavi ile yaptım. Çok güzel oldu. Kamera arkasında yapılan zaten e, model her zaman güzel oluyor. Çünkü rahat rahat yaptığın için, kucağında yaptığın için. Bu da kamera önünde sizlerle beraber yaptığım model arkadaşlar. Kamera önünde ben biraz e, tedirgin oluyorum herhalde. Yanlış yaparım falan diye. Ama yine de güzel oldu modelim. Benim modelim bu şekilde arkadaşlar. Pembe böyle oldu ve mavi de bu şekilde arkadaşlar. Benim modelim bu şekilde. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.